Ne demek bu Gönül? Ne demek? Ben değil onlar bitecekmiş. Adamın verdiği boşanma dilekçesini imzalayarak mı bitireceksin onları? Aklını mı kaçırdın sen? Ne yaptı ne etti o Azize karısı gene girdi aklına değil mi?
Babaanne sen ne diyorsun? Kim yapar? Niye yapar böyle bir şeyi? Yok. Hayır, inanmıyorum sana. Yalan söylüyorsun. Ben Miran'dan boşanayım diye yapıyorsun bana bunu.
İster inan ister inanma torunum. Ben diyeceğimi dedim. Ya o belgeleri imzalar karşılığını ben ne zaman istersem o zaman alırsın. Ya bu sırrı toprağa gömerim.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Yalan. Sırf ben Miran'dan boşanayım diye beni nasıl böyle bir konuda seçim yapmaya zorlarsın?
Miran seni zaten boşayacak. Kendi isteğinle boşanırsan hem Miran'ı alacaksın, hem anana o istediği evladı vereceksin.
Olmaz. Olmaz babaanne. Hem ben kabul etsem annem asla böyle bir şeye müsaade etmez.
Sen Azize Aslan Bey'in torunusun. Bir yolunu bulur bu boşanmanın kendi rızanla gerçekleşeceğine ananı ikna edersin. Dik durursun. Son sözüm şudur. Miran'ı ya boşarsın ya boşarsın.
Kimsenin benim aklıma falan girdiği yok. Ben kararımı verdim anne. İmzalayacağım o kağıtları.
Babaannenin içine akıttığı zehri bir türlü tükürüp atamadın içinden. Hala o kadına inanacak kadar saf mısın sen?
Peki sen niye inandın babaanneme? Niye bunca sene çıkmadın sözünden?
Senle ben bir değiliz, aklını başına topla.
Haklısın anne. Senle ben bir değiliz. Sen Aslan Beylerin gelinisin, bense gerçek bir Aslan Bey'im. Damarlarımda bu ailenin kanı var.
Ne diyorsun Gönül sen?
Ailemiz için neyin eğri, neyin doğru olduğunu ben daha iyi bilirim diyorum.
Nankör! Ben bu ailenin kanından değilsem bile bu aileye kan verdim. Bana bir oğul borçlu onlar, unuttun mu?
Unutmadım anne. İşte bu yüzden bir gün bu tokat için çok pişman olacaksın.
Miran Aslan Bey! Var mı öyle ardını bırakıp gitmek? Var mı namusunu terk etmek?
Yenge!
Anne sus artık ne olur.
Bu mu senin adamlığın? Kızımın önüne boşanma kağıtlarını koy. Meydana attığın kızı kalk kendine karı yap. Bu mu Aslan Beylerin tek erkek torunu? Böyle mi alacaksın intikamımızı? Biz bu yola çıkarken sen değil konaklarını, canlarını almak için yemin etmedin mi? Ne oldu da vazgeçtin ha? Miran!
Yenge, sen bu işe karışma. Bu benle babaannem arasında.
Öyle mi? Ne zamandan beri sen ben diye ayrılır olduk? Abi dedi o ırz düşmanı Azat'a kına yakan kız için mi karının namusunu hiç edeceksin? Sen onun derdine düşeceğine karının namusuna el uzatan Azat'ın hesabını gör.
Abi, ben sana bir şey diyeceğim ama...
Söyle Elif'im, ne oldu?
Abi ben bugün Azat'a rastlamadan önce Gönül ablayı gördüm onunla. Yaren de yanlarındaydı. Üçü bir şey konuşuyorlardı. Sonra sen aynı gece Gönül ablayı bıçaklanmış buldun ya. Ben yengeme anlatırken duydum. Gönül ablam kendini bıçaklamış. Abi, hani şimdi de Azat beni kaçırdı diyor ya. Belki de o bir şey yapmadı. Gönül ablam gene yalan söylüyor.
Bak, Gönül benim karım olsun olmasın. Eğer ona el uzatıldığına inansam bir dakika durmam hesabını görürüm. Ama beni hep sırtımdan vuran kendi kanım. Sen Gönül'ün ne yaptığını benden daha iyi biliyorsun. Eğer yüzünüze vurmuyorsam bilmediğimden değil, utandırmak istemediğimden.
Ne yapmış benim kızım? Sabırla seni beklemekten başka ne yapmış benim kızım?
Reyyan'ı aynı çatı altında boğmaya kalkan o. Kendi kendini bıçaklayan o. Daha sayayım mı? Şimdi söyle bana. Ben Gönül'ün oyunları yüzünden hangi masum öldüreyim he? Yeterince günahsızların kanına girmedik mi zaten? O boşanma kağıtlarını imzalıyor. Bu evlilik bitiyor.
Fırat.
Hanımım, Miran'a dur demeyecek misin?
Demeyeceğim. Miran her kafasına estiğinde gidecek kadar özgür sansın kendini. Onun görünmez prangasının anahtarı benim.
Yani böyle gidince...
Ben onu ikna etmedim Esma. İnandırdım. Arada bir kafası karışacak elbet. Ama insan inandığından kolay kolay gidemez. Gitse de dönmesi bir olur. Miran da öyle bir dönecek ki bütün ailesini yakıp kül edinceye kadar bir daha gitmeyi aklının ucundan bile geçirmeyecek. Gönül'ü odama gönder. Konuşacaklarım var. İmzaladın mı kağıtları? Hayırdır torunum? Anan içine kurt mu düşürdü?
Ben sana tamam derken Miran'ın alıp o kızı bu konağa getireceği anlaşmamızda yoktu babaanne.
Miran o kızdan uzak durdukça içindeki yangın büyüyor. Buna sebeplerden biri de sizin evliliğiniz. Bu yangını söndürmek için o kağıtları imzalaman lazım. Ben diyeceğimi dedim Gönül. Ayrıca o kağıtları sadece Miran'ı geri almak için imzalamadığını ikimiz de biliyoruz. Şimdi git o kağıtları imzala bana getir.
Arayan soran olursa yokum deyin.
Tamamdır ağam.
Bavulla ilgilen. Kimseyi bağlama.
Böyle bir konuda sen benden nasıl şüphe edersin aga?
Ya ben ne yapacağımı, kime neye güveneceğimi şaşırdım aga. Ve herkesin de arkamdan iş çevirmesinden bıktım. İnsan aynı çatı altında yaşadıklarına güvenemeyecekse kime güvenecek?
Miran. Bak ben sana karşı değilim kardeşim. Aksine ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Kızsan da kırılsan da eyvallah tamam ama böyle olmaz. Böyle hiçbir şeyi çözemezsin. Öfkeyle hareket ederek hiçbir yere varamazsın. Hadi boşanmanı anlarım. Evden ayrılmak nedir Miran? Tüm bunları Reyyan sana hayır dediği için mi yapıyorsun?
Anlamıyorsun aga. Anlamıyorsunuz. Reyyan'ın bana evet diyebilmesi için benim onun güvenini kazanmam lazım. Ama ben ne zaman onun güvenini kazanmak için bir adım atsam babaannem öyle bir şey yapıyor ki her şey darmadağın oluyor. Bana evden ayrılmaktan başka çare bırakmadı ki.
Miran bak sen de ben de ikimiz de çok iyi biliyoruz ki evden ayrılman bir çözüm değil. Çünkü biliyorsun büyük ana bu intikamı almadan durmayacak.
Ne yapıp edip babaannemi durdurmanın bir yolunu bulacağım. Ama şu an benim için en önemli olan şey Reyyan'a kendimi inandırmak ve onun güvenini yeniden kazanmak. Ben intikamdan da Reyyan'dan da vazgeçmeyeceğim.
Nasıl olacak kardeşim? Sen intikamdan vazgeçmezsen kız seninle evlenmeyecek. Vazgeçersen Azize Ana durmayacak.
Ben de durmayacağım. Bundan böyle babasının günahını Reyyan çekmeyecek. Onun gözünde babası bir melek. Kimseye kıyamayan bir adam. Reyyan babasının gerçek yüzünü görecek. İşte o zaman yanında ben olacağım. Onun üzülmesine, düşmesine izin vermeyeceğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.